Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet. Muhterem kardeşlerim, Ebu Yusuf ile devam ediyoruz rahmetullahi aleyh. Ebu Hanife'nin en önemli talebelerinden birisi kardeşlerim. Ebu Yusuf bu alanda cerh ve tadil imamlarından olan İbn-i Ma'in'in kendisi ile ilgili çok önemli şahitlikleri var. İbn-i Ma'in, An Yahya İbn-i Ma'in, İmam-ül Cerhi ve Tadil, o diyor ki: Ma ra'eytu fi ashabir ra'yi esbete fil hadisi ve la ahfaza ve la asahha rivayete min Ebi Yusuf. Bu alanda Ebu Yusuf'tan daha fazla hadisleri bilen, daha fazla hadis ezberinde olan, e, hadisler hususunda e, daha iyi bir e, hüküm istinbat etmek e, söz konusu olan, e, yani Ebu Yusuf'un bu alanda e, hadisleri daha iyi anladığını, esbete öyle mana verelim. Esbete fil hadisi, hadislere daha vukufiyet kesbettiği, hadisleri daha fazla ezberleyen ve rivayetleri daha sahih olan başka bir imam ben rey ehlinden bilmiyorum diyor kardeşlerim. Ebu Yusuf bu alanın önemli bir adamıdır. Hocasıyla çok böyle güzel ilişkileri var. Onu eleştirmesine rağmen Ebu Hanife'yi e, ona itirazları olmasına rağmen her zaman ona karşı mutlak bir aşkını, şevkini, iştiyakını görüyoruz kardeşlerim. Yani bu yol böyle aslında. Yani Ebu Hanife Hammad'a gerçekten aşık. Hatta Hammad da kendisine, Hammad bir yere gidip geldiği zaman oğlu İsmail dermiş ki, babam geldiği zaman baba en çok kimi özledin diye sorar. E, beni söyleyeceğini zannederdim ama dermiş ki Ebu Hanife'yi çok özledim yavrum. Seni de özledim ama gerçekten Ebu Hanife'yi çok özledim dermiş. Kendisinden sonra Ebu Hanife Küfe ekolünün başına geçmiş oluyor kardeşim. Oğlunu değil de onu geçiriyor. Dolayısıyla hatta insanlar da oğlu değil de Ebu Hanife geçmelidir. O buna daha layıktır diyorlar. Oğlunu değil Ebu Hanife'yi geçirdiğini e, anlıyoruz efendim. O gittiği zaman da bir yerlere zaten Hammad, Ebu Hanife onun yerine e, kürsüyü e, alıyor ve talebelere dersini okutuyor kardeşlerim Küfe'de. Ebu Yusuf da böyle. Yani Ebu Hanife'nin Ebu e, Hammad'a karşı ma medettu ricli ila dari Hammad sözü var mesela. Ayağımı Hammad'ın evine doğru bile uzatmadım. Hocam Hammad'ın evine bile. Yani kıbleye ayak uzatılmaz, tamam, uzatmıyoruz, dikkat ediyoruz. Hocamın evine bile uzatmadım ifadesini Ebu Hanife'den duyuyoruz kardeşlerim. Dolayısıyla muazzam bir hoca talebe ilişkisi ve kendisi de oğlundan daha çok talebesini e, özlediğini söylüyor.
Dolayısıyla kardeşlerim bu ifadeye Ebu Yusuf diyor ki ben bunu duyunca Mâmedettu ricli ila dari Hammad ifadesini ben Ebu Hanife'ye anne babamdan sonra dua ediyordum. Artık ondan önce ve anne babamla birlikte ona dua etmeye başladım ifadesini biliyoruz. Yani ilim talebesinde hoca e, hocasına karşı muazzam bir edep, muazzam bir e, sevgi olacak kardeşlerim. Bu olursa adeta Allah Teala bu e, birlikteliği bir ilmi olarak intişarını nasip ediyor. Yani o birliktelik sebebiyle, o birliktelik vesilesiyle Allah Teala bir ilmine, o talebenin de hocanın da, o halka, halkanın da ilmine bereket lütfediyor kardeşlerim. Bu e, bereketi düşünerek e, her kardeşimiz mutlak manada hocasına karşı muazzam bir saygı ve edep içerisinde olacak. Ama itiraz edecek mi? Tabii ki ilmi anlamda itiraz, saygısızlık ya da e, edepten hali olmak değildir kardeşim. Dolayısıyla herkes hocasına ilmi anlamda bir takım itirazlar sunabilir ama sonuçta hocasına meftun olacak. Hocasını azami derecede sevecek, sevecek ki istifade edebilsin kardeşlerim. Biz Kudema'dan bunu görüyoruz kardeşlerim. Bakın burada çok açık bir şekilde ya da diğer menakıb kitaplarında çok açık bir şekilde Ebu Yusuf'la İmam Ebu Hanife'nin ilişkilerini, hoca talebe ilişkisini çok rahat anlayabiliyoruz. Kardeşlerim burada Ebu Yusuf'la ilgili şunu söyleyebiliriz. Ebu Hanife seksende doğuyor, yüz ellide vefat ediyor. Bu hususta ittifak var. Neredeyse hiç ihtilaf yok doğum ve vefatı ile ilgili. Ebu Yusuf da yüz on üçte doğuyor, yüz seksen ikide vefat ediyor kardeşlerim. Yani hala ikinci asır, asırdayız. İkinci asrın e, en büyük fakihleridir. Ebu Yusuf'un ilk usul kitabı yazdığını, bunun müellifi olduğunu e, kitaplarımızdan görüyoruz. Ama elimize ulaşmadığı için onun talebesi olan İmam Şafii Risalesini yazıyor ve İmam Şafii'nin Risalesini görüyoruz sonraki dönemde kardeşlerim. Ebu Yusuf bu alanda hakikaten çok mühim kitaplar telif etmiştir. Kitabul Haracı var, Kitabul Asarı var, e, Kitab-ı Siyer, e, Red ala Siyeril Evzaisi var. E, İhtilafı beyne Ebi Hanife ve Ebi Leyla. Dolayısıyla İbni Ebi Leyla, o Ebu Hanife ile İbni Ebi Leyla arasındaki ihtilafları e, esas aldığı, konu edindiği kitabı var. O halde kardeşlerim Ebu Yusuf'un bu kitaplarına baktığımız takdirde onun usulüne dair de bir takım hususlar görebiliyoruz. Peki Ebu Yusuf'un bu alana getirmiş olduğu, Ebu Yusuf'un bu alana getirmiş olduğu önemli katkılar var kardeşlerim. Birincisi, la tukbelul ahbaru şaze ifadesini kullanıyor Ebu Yusuf. Şaz haberler kabul edilmez.
Ebu Yusuf şaz haberleri kabul etmiyor. Peki şaz hadis ne demek? Şaz hadisle alakalı dirasatta yine sayfa otuz dört, bakmak isteyen kardeşlerimiz bakabilir. iki üç sayfa e, dipnotta da bununla ilgili bilgi vermiş. Biz kısaca ona biraz değinelim. Kardeşlerim, şaz haber aslında e, ve ma yuhalifu sikatun fihil mele feşazu. Beykuni'den hatırlayacak olursanız e, bir sikanın bir gruba rivayeti, e, muhalefetine, rivayetindeki muhalefetine şaz hadis diyoruz. Bunu detaylandırdığını e, ulemanın görüyorsunuz. Ya bir sikanın başka bir kendisinden daha fazla sikaya ya da bir sikanın kendisi gibi bir sika gruba muhalefet ettiği durumlardaki hadisine şaz hadis diyoruz. Fakat şaz hadis kardeşlerim, tarihi sürece baktığınız zaman bunun yüzlerde, yüz yirmilerde işte Şabi tarafından, diğerler tarafından kullanıldığını görüyorsunuz. Şaz hadis Ebu Yusuf'un dilinde bize nakledildiğinde görüyoruz ki Ebu Yusuf bunu Kur'an ve sünnete muhalefet eden ahbara kullandığını görüyoruz. Nasıl şaz hadisi tesmiye ediyor? Kur'an'a ve mütevatir sünnete ya da meşhur sünnete eğer bir muhalefeti varsa o halde ne diyoruz kardeşlerim? Bu muhalefet, bu muhalefet e, eden hadise şaz hadis diyoruz. Burası mühim. Burayla ilgili aşağıda e, dikkat ederseniz şaz hadisle ilgili mana şaz ledel hanefiye diye bir kısım, bir başlık atmış dipnotta. Her kardeşimiz buraya bakarsa Allah'ın izniyle istifade eder. Muhaddislerin tanımını vermiş, ben verdim. Ben kısaca burayı özetlemek istiyorum bu kısmı. Feşşazu fi istimalihim huvel haberul muhalifu li maanil kitabi ve sünne. Hanefi fukahasında ise bu Ebu Yusuf'un görüşüne ve sonraki Kudemanın görüşüne göre kitap ve sünnetteki o manalara muhalif olan, muhalefet eden e, haberlerdir diyoruz kardeşlerim. Bu hususta dört beş tane üstadlarımızdan ibare getirmiş. Mesela Ebu Yusuf'un ibaresini getirmiş. Ebu Yusuf'un burada Errat ala Siyeril Evzai'de, işte bu metinde de var o. Aleyke minel hadisi, yukarıdan okuyalım. Sarraha fi kitabihi Erraddu e, ala Siyeril Evzai ennehu la tukbelul ahadisu şazze. Kabul edilmez şaz hadisler. Ve innema yuhazu bil ahadisilleti ya'rifuhal fukaha. Ve nedir? Ne alınır? Hangi hadisler alınır? Fukahanın bilmiş, ikrar etmiş olduğu, amel etmiş olduğu hadisler alınır. Ve ma yuvafikul kitabe ve sünnete, ve bir de neler alınır? Kitap ve sünnete muvafık düşenler. Fekale fihi huve yuhatibul İmam el-Evzaiye. İmam Evzai'ye hitap ettiği bir yerde daha yine diyor ki aleyke, sana düşen, gereken minel hadisi bima tariful ammetu, umumun bilmiş olduğu, umumun, umum fukahanın bilmiş olduğu hadisleri almak düşer sana.
Ve iyyâke ve şâzze minhu, şaz olanlardan sakınmak düşer sana. Demek ki fukahanın bilip amel ettiği, yani mütevatir sünneti, e, sünnete muhalif olan haberlere şaz olarak tesmiye ediyor. Aynı durum İsa İbni Eban'da da var kardeşlerim. otuz beşinci sayfanın dipnotunda bakın, zekera enne haberel vahid, Fusul'de Cassas İsa İbni Eban'dan rivayet ederek diyor ki zekera İsa İbni Eban enne haberel vahid <coughs> yuraddu li muaradati sünneti es-sabiteti, sabit sünnete, ki bunu da Ebu Yusuf oldukça sünneti meşhura olarak, marufu olarak çok kullanıyor. E, li muaradati sünneti sabiteti iyyahu. Demek ki haberi vahid e, ne zaman reddedilir? Eğer sünnet sünnet-i sabiteye muhalif olduğu zaman. Ev en yekûne şazen kad ravahun nasu ve amilu bi muhalif bi muhalifihi, ya da neyle e, nasıl olur? Haberi vahid reddedilir. E, İnsanların rivayet ettiği ve e, onun tersine amel ettiği durumlarda hadis şaz olursa bu reddedilir diyor kardeşim. Bu da fecale şazze, e, yani İsa İbni Ebban şazı ne yapmış oluyor? Huvel hadisullezî ravahul fukaha sümme amilu bi hilafihi. Şaz hadis fukaha rivayet etmiş. Ruvatın rivayeti var bu usta ama ne oluyor? Ve amilu bi hilafihi. Hilafına amel etmişler. Demek ki burada da şaz hadisi net olarak zihnimize daha iyi oturtabiliyoruz İsa İbni Eban'da. Aynı şey Cassas'tan geliyor bakın. Cassas burada e, bazı örnekler veriyor. İnne velede zina şerru selase. E, üç kişinin en, işte şerlilerindendir. Ya da inne velede zina la yedhulul cenne ve zina ürünü mahsulü olan kimse cennete giremez gibi hadisleri e, nazara vererek diyor ki hadihi kulluha akbarun şazze. Bunlar şaz hadisler e, kısmındandır. Kad ittefakal fukaha ala hilafi zahiriha. Fukaha bunun zahirine hilaf etmişlerdir. Bununla amel etmemişler, etmemişlerdir kardeşlerim. Yine İbn Abidin de sarık üzerine mes etmeyle ilgili meseleyi getirirken diyor ki ve eda ma vera fi zalike şazun la yuzadu bihi alel kitabil azizil amir bil gusli ve mesir ra'si bi hilafi ma varade fil huf. Diyor ki sarık üzerine mes etme meselesi bize Kur'an'da guslü ve baş, başı mes etmeyi e, emreden e, Kur'an ayetleriyle çatışıyor kardeşim. Onlara muhaliftir. Dolayısıyla şazdır ifadesini kullanıyor. İbn Abidin'den bir rivayet bir ifade getirmiş. Ama mesler üzerine mes, o haber artık meşhur ya da mütevatirdir. O Kur'an'ı ne yapabilir? E, tahsis edebilir. Hanefilerin bu hususta e, ifadeleri çok açık. İnşallah ayrıntısıyla konuşacağız. Yine Kevseri'den bir ifade getirmiş. Kevseri burada kısaca diyor ki Bazen insanlar görüyoruz ki Tahavi'nin bazı ibarelerini alıp yanlış anlıyorlar. Bu onların bu usulü, bu esası bilmediklerini gösteriyor. Halbuki Tahavi burada e, Kur'an ve sünnete, yani kıyas usule, e, işte Kur'an'dan çıkarılan ya da sünnet seniyeden çıkarılan bir takım e, meselelere muhalefeti kastediyor Tahavi. Yoksa onların ifade ettiği gibi buralarda haberi e, reddediyor değildir kardeşim. Böyle haberler eğer e, Kur'an ve sünnete muhalifse şaz olarak tesmiye edilir diye söylüyor. Hafız İbni Abdilber de burada işte e, ifadeleri diyor ki kesirun min ehlil hadisi istecazut ta'ne ala Ebi Hanife. Birçok ehl hadis insan vardır ki Ebu Hanife'yi taan etmeyi caiz görmüşlerdir. Liraddihi kesiran min ahbaril ahadil odul. Birçok adil insanların e, haberlerini, haberi ahadları reddettiğinden dolayı e, diye burada söylüyor ve sonunda da e, aslında e, bu meselenin e, yani şeyin Abdülmecid e, Türkmani'nin bir özeti var kardeşlerim. Hasilul bahs diye muta, inne mutakaddimil hanefiyye yestamilune şazze bimanen ahar. Anlıyoruz ki mutakaddimun, yani ilk dönem fukahamız, Hanefi fakihleri, onlar şaz hadisi kullanıyorlar. Muhaddislerin kullandığının aksine kullanıyorlar. Lakin hâzâ tefrika, fakat bu fark fil ıstılahi yahtacu il istikra'in tamin an kütübi eimmetil hanefiyeti. Fakat onlar tamam sikanın sikaya ya da daha çok bir sika gruba rivayeti diye el hadis söylüyor ama bunu iyi tefrik etmek lazım. İyi araştırmaya tabi tutmak lazım. Feya habbeza, keşke ne güzel olur. Levkame ba'dul afadil ve yestahricu mestamelehu eimmetul hanefiyeti ıstılaha şazze ıstılaha şazzi min kütübi Ebi Yusuf ve Muhammed vel Hassaf ve Tahavi vel Cassas ve gayrihim feyekûnu hidmeten lil ilmi ve ehlihi. Keşke diyor birileri çıksa da Ebu Yusuf'ta, İmam Muhammed'de, Cassas'ta, Hassaf'ta, Kerhi'de, Tahavi'de ve diğer üstadlarımızda, Debusi'de, Pezdevi'de, Seraksi'de bunlar da şaz hadis ne demek, bunları böyle güzel bir şekilde çıkarsa da bu alana güzel bir katkıda bulunmuş, hizmet etmiş olsa, ilime ve ilim ehline hizmet etmiş olsa diye söylüyor kardeşlerim. Demek ki bizim buradan öğrenmemiz gereken şaz hadisi özellikle Ebu Yusuf'un kullandığını görüyoruz ilk dönemlerden itibaren ve sonraki fukaha ondan alıyor ve Ebu Yusuf'un şaz diye ifade ettiği şey sikanın sikaya muhalefeti değil kardeşim. Haberin Kur'an ve sünnete ve fukahanın ameline muhalefeti olarak anlamlandırıyoruz diyoruz efendim. Peki.
Ee, Siyeri Errat ala Siyeri Evzai'de buna dair birçok e, ifadeler görürsünüz kardeşlerim. Bakın burada diyor ki yine otuz dördüncü sayfada Fesserel hadise şaze fi mevdiyen ahar fekale er rivayetu tezdadu kesraten ve yahrucu minha ma la yu'raf ve la ya'rifuhu ehlul fıkhi ve la yuvafikul kitabe ve sünne. Aynı ifadeler. Fukaha bilmiyor, kitap ve sünnete muvafık değil. Birçok haber çıktı, böyledir. Özellikle Küfe hep böyle hadislerle dolu. Fe iyyake ve şazel hadis. O zaman şaz hadisten sakınmak durumundasın. Ve ve aleyke bima aleyhil cema'a minel hadisi ve ma ya'riful fukaha. Cemaatin, cumhurun, fukahanın bilmiş olduğu hadisleri almak sana düşer. Ve ma yuvafikul kitabe ve sünnet. Kitap ve sünnete muvafık olanları almalısın diyor efendim ee, Ebu Yusuf yine burada. Peki burada biz bunları konuştuk. Ebu Yusuf'un bu alana getirmiş olduğu ikinci e, hususiyet ya da Ebu Hanife'nin görüşünü destekler mahiyette sünnet-i marufe. Marufe. Bu maruf ifadesi Ebu Yusuf'ta özellikle farklı bir hal alıyor. Bakın sarraha firradde ala siyeril evzai. Tabi birçok kitabı var ama Siyeril Evzai'den örnek vermiş. Enne min şartı kabulü akbaril ahad. Haberi ahadların kabul şartları. Ella yekûne muhalifen li kitabillah. Allah'ın kitabına muhalif olmayacak. Ve sünnet e, e, ella li kitabillah ve sünneti Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem es-sabiteti. Sabit sünnete. Maruf demektir bu. El marufe diye kayıtlıyor zaten. Fekale fihi ve ve yuhatibul imam el evzaiye. İmam Evzai'ye hitap ederek diyor ki aleyke bima aleyhil cema. Cumhurun olduğu e, şeylere sahip çık. Onu al. Minel hadis hadislerden. Ve ma ya'riful fukaha. Fukahanın bildikleri. Onlarla amel et. Ve ma yuvafikul kitabe ve sünnete fekisil eşya'e ala zalike fema halefel Kur'ane feleyse an Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem ve incaet bihir rivaye. Dolayısıyla bakın burada net ifade diyor ki cumhurun görüşüne uy. Eğer Kur'an ve sünnete e, sünnette bulamadığın bazı şeyler de varsa onları ne yap kardeşim? Kur'an ve sünnete kıyas et. Kur'an ve sünnete muhalefet, Kur'an Kur'an'a muhalefet edenler varsa bu rivayet bile gelse onu alma diyoruz. Efendim başka bir yerde de bakın yine sünnet-i marufeye vurgu yapıyor. Ve kâle fî mevdi'an âkhara min hâzel kitâbi fec'alil Kur'âne ve sünnetel marufete imamen kaiden vettebi' zâlike ve kis aleyhi ma yeridu aleyke mimma lem yuvaddah leke fil Kur'ani ve sünneti. Çok açık bir şekilde demin söylediğimizi burada tekrar ediyor kardeşlerim.
İmam Evzai'ye hitaben diyor ki Kur'an'ı ve sünnet-i marufeyi kendine imam yap, önder yap. Vettebi'u ona tabi ol. Vakis aleyhi ma yeridu aleyke mimma lem yuvaddah leke fil Kur'an ve sünnetil marufeti. Sünnette ve Kur'an'da e, tavdih edilmeyen meseleleri bunlara kıyas edeceksin diye ona e, reddiyede bulunuyor, nasihatte bulunuyor kardeşlerim. Yecuzu nes, neshul Kur'an'ı bis sünenil mutevatirati. Arkadaşlar burada mütevatir sünnetle Kur'an'ın neskine Ebu Yusuf'un cevaz verdiğini İmam Kerhi bize e, rivayet ediyor. Diğer yerlerde de, diğer kitaplarında da bunu görürsünüz e, efendim. Burada sünnet Kur'an'ı nasıl neshediyor? Bu mesele Ebu Hanife'nin usulünü bilmeyenlerin indinde onlara göre çok farklı karşılanan bir mesele. İnşallah ileride konuşacağız ama işte biz e, İnnallâhe a'ta kulle zi hakkin hakka hadisini fela vasiyete li varisin hadisiyle birlikte, yani burası Ebu Davud rivayet ediyor. Diğer e, mecmualarda da bulursunuz bunu. E, hadis mecmualarında. Burada arkadaşlar e, la vasiyete li varisin ile ilgili Hanefilerin çoğunluğu e, Kur'an'ın işte ve izâ hadara e, ulul kısmeti e, ayet kerimesi Bakara suresi yüz seksende Bakara yüz seksende bunu e, anlatıyor kardeşlerim. Orada bakın kısaca oraya işaret etmiş olayım. Hemen e, devam edeceğiz. Yani bu mesele e, mühim ve sulandırıldığı için bu meseleyi e, kısaca söylemiş olalım. Şimdi dikkat ederseniz burada kütübe ali aleyküm izâ hadara ahadekumul mevtu Bakara yüz seksende. Kütübe aleyküm izâ hadara ahadekumul mevtu intereke hayra malen, yani intereke hayran malen demektir. Bir kimse e, yani sizden birisi ne bu farz kılınmıştır. Aranızdan birisine ölüm gelip çattığı zaman ne yapsın? Eğer mal bıraktıysa el vasiyetu lil valideyni vel akrabine bil maruf. Ne yapsın? Vasiyet etsin. Kime? Ee, anne babasına ve akrabalarına vasiyet etsin uygun bir şekilde. Hakkan alel muttakin. Bu onların yapması gereken önemli bir haktır muttakilerin. Şimdi kardeşlerim bu yüz sekseninci ayet-i kerimede anne babaya vasiyet var. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki la vasiyete li varisin. Vasiyete, e, vasiyet varise olmaz. Neden? Çünkü bununla ilgili işte Nisa suresinin on bir, on iki ve yüz yetmiş altıncı ayetleri kardeşlerim. Çok e, direkt e, ifade ediyor ki e, akrabalara vasiyet edil, yani ne yapılacak? Onlara mirastan pay verilecek. Çok açık bir şekilde onu ifade ettiğini görüyoruz. Nisa on birde mesela bakın yusikumullahu fi evladikum lizzekeri mislu hazil unseyin. Bunu almış. Nisa on bir ve devamında on iki ve yüz yetmiş altı. Bu üç ayet tek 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 hepsinin payları nedir onu veriyor.
Yani Ashab-ül Feraiz'in payları nedir, asabe nedir? Bunları biz bu ayetlerden çıkarıyoruz kardeşlerim. Ama burada ifade ettiğimiz kütübe aleykum izâ hadara ahadekumul mevtu in terake hayra ayeti ni acaba bu Nisa on bir on iki mi yüz yetmiş altı mı neshetmiştir? Yoksa yoksa la vasiyete li varisin mi? La vasiyete li varisin ilgili İmam Şafii bile öyle ifadeler kullanıyor ki bu hadisin aksine muhalefet eden kimse görmedim diyor. Bunu ameli mütevatir kısmından kabul ediyor kardeşlerim. Dolayısıyla bu hadisin bunu e, neshettiğini, bu ayeti daha sonra bu şeyler e, akrabalarla ilgili ayetlerin indiğini söyleyebiliriz. Ama bazı Hanefiler hayır bu e, Nisa on bir on iki e, neshetmiştir bu ayeti ifadesini de kullanıyorlar. Yani Bakara yüz sekseni bunu da söylüyorlar. E, bununla ilgili çok belki fazla örnek yoktur ama mütevatir ve meşhur sünnetin kuvvetini anlatma adına, anlama adına bunu söylüyorlar. Efendim diyoruz, recimle ilgili meselede de yine e, işte recimin bazı ayetleri, recimde uygulamayla ilgili bir, bir takım uygulamaların bazı ayetleri neshettiğine dair de mütevatir ve meşhur sünneti Hanefiler delil olarak gösteriyor kardeşlerim. İnşallah bunları konuşuruz. Akbarul ahad tukbelu fil hudud. Hadlerde haber ahad kabul edilir mi? E, haber ahadı biz alacak mıyız hadlerde? İdraul hudude bir şubahat diye bir hadis-i şerif var. Şüphelerde hadleri düşürün. Bazı Hanefi fakirleri, Kerhi bunlardan mesela, o zaman haberi vahid kabul edilmez diyor. Bunu özel bahis olarak medhalde inşallah yeri gelecek konuşacağız. Özel bunu detaylandıracağız. Ama Hanefi fukahasının genel kanaati ki Ebu Yusuf bunu özellikle vurguluyor. E, hadlerde de haberi ahad kullanılır. Çünkü haberi ahad ilim ifade etmese de zorunlu amel ifade eder diyoruz. Peki sahabenin sözlerinin hüccet olmasıyla ilgili beşinci maddede ne diyor? Sayfamız otuz sekiz, otuz sekize geldik. Ebu Hanife'nin İbn Ebi Leyla ile olan ihtilaflarını kalem, e, kaleme aldığı kitabında e, Ebu Yusuf e, işte ma yahrucu fi ma yahrucu minel bahr, denizden denizden çıkan şeylerden zekat gerekmeyeceğine dair e, bir ifadede Ebu Yusuf Ebu Hanife'ye muhalefet ediyor. Onlar yok diyor. Ebu Yusuf verilecektir diyor. Kendisi de burada Ömer İbnül Hattab'ın rivayetlerini, İbn Abbas'ın rivayetlerini alıyor. Anlıyoruz ki e, onların bu anlamda verdiği içtihatları direkt delil olarak kabul etti ve burada Ebu Hanife'ye muhalefet ediyor. Dediğimiz gibi Ebu Yusuf Ebu Hanife'ye muhalefet ediyor kardeşlerim. Birçok meselede İmam Muhammed de ediyor. Mesela men ahya ardan mevaten fehuve leh şey, e, hadis-i şerifinde rivayet e, ed, olunur ki Ebu Yusuf Ebu Hanife'ye Ciddi itirazı var burada. Ama insanlar gelip de e, Ebu Hanife ile ilgili şeyler sorduğunda ifadesi hayır, Ebu Hanife naslara muhalefet etmemiştir. Sadece buradan farklı bir mana çıkarmıştır diyor. Yine Ebu Hanife'yi bu hususta savunuyor. Yani nas'a muhalefet etmediğiyle ilgili de önemli bir e, meseledir. E, bu e, men ahya ardan mevaten fehuve leh hadisi bunun için önemli bir hadis olarak e, konuşulabilir. Yani Ebu Hanife burada da yine dediğimiz gibi ehli rey, ehli hadis arasındaki bir ihtilafa e, e, bakacak olursak burada da aynı İmam Şafii ile Ebu Yusuf'la aynı ihtilafı yaşıyorlar aslında. Yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam böyle neden dedi? Nedenine bakıyor. Yani Medine etrafında çok arazi vardı, öyle arazi. İnsanlar gitsin oralara, buraya sıkışmasın, dağılsınlar, arazileri işletsinler diye böyle bir şey dedi. Devlet başkanı gelip de derse ki bu arazileri ben kullandırmıyorum, bu caizdir diyebilir diyor. Ama İmam Şafii hayır, devlet başkanının böyle bir şey demeye yetkisi yok. Bir insan ölü bir araziyi ihya ettiyse, etrafını çevirdi, suladı, ekti, biçtiyse o halde o arazi onundur. E, o ekip biçtiği müddetçe diyorlar. Bunun maksadına bakmaya gerek yok diyorlar. Ama Ebu Hanife hayır, Medine'nin etrafı boştu diye Resulullah Aleyhisselam böyle söyledi. Bir devlet başkanı bunun aksine hareket ederse muhalefet etmiş olmaz diyor efendim. Bu meselede yine oraya racidir efendim. Yani bir hadisin maksadına bakmak, biliyorsunuz Hazreti Ömer Efendimiz ve e, diğerleri arasında ya da sahabelerin kendi aralarında Ayşe validemizle İbn Ömer arasındaki ihtilaflar gibidir kardeşim. Böyle anlamlandırmak lazım. Sahabedeki olan o ihtilaf da Ebu Yusuf'la, Ebu Hanife ile, İmam Muhammed'le, İmam Şafii ile olan, onların birbirleri olan ihtilaf gibidir. Bunu çok normal görmek lazım. Bu bizim için çok büyük bir berekettir. Böyle bakmak lazım. Yani halkın problemini çözüme kavuşturamadıkları bir yer var mı? İhtilaf ne kadar ederlerse etsinler, halka yansımıyor ki bu. Yani üst katta ulema tartışıyor tabiri caizse. Evet, bir zaman zaman birbirlerini de kırıyorlar. Ama alt katta üst kattan gelen fetvayla amel eden insanları görüyorsunuz. Dolayısıyla oraları kurcalamak, oraları avam olarak insanların konuşması doğru da değildir zaten. Ama her kimse, her aşağıdan fetva isteyen birisi oradan bir fetva alıyor mu Allah'ın izniyle? İslam hukuku dinamiktir. Yeter ki ona kürsüsü verilsin. Yeter ki ona konuşma imkanı tanınsın. Ona konuşma imkanı verildikten sonra göreceksiniz kardeşlerim, Allah'ın izni ve inayetiyle İslam hukukunun çözemediği en küçük bir durum bile olmayacak. En küçük bir mesele bile bulamayacaksınız. Bütün meselelere en mantıklı, en akıllıca şekilde çözümler üretmeye bu fıkıh kadirdir kardeşlerim. Çünkü bu fıkıh Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte Kitabullah'a, Allah Teala'nın kitabına dayanıyor. Bu insan yapımı beşeri bir e, sistemle alakalı değildir kardeşlerim. Bu tamamen Allah Teala'nın ve onun Resulü'nün bize vermiş olduğu sistemden kurulmuş, onunla inşa edilmiştir diyoruz efendim. Ebu Yusuf'un da bu alana getirdiklerini bu şekilde e, özetleyebiliriz. Aynı şekilde haddesena ifadesini de yine Ebu Hanife'de ifade ettiğimiz gibi rahmetullahi aleyh'te Ebu Yusuf da haddese, haddesena ifadesini kıra ale şeyh, sema mine şeyh ifadesinde her ikisine de kullanıyorlar. Sonraki dönemde bu e, biliyorsunuz kıra ale şeyh sadece akbarani ifadelerine, sema ale şeyh, e, sema mine şeyh e, ise e, haddeseni ya da semiatı ifadelerinde kullanılıyor diyoruz efendim. Peki Ebu Yusuf'u da böylelikle bitirmiş olduk. Rahmetullahi aleyhim ecmain velhamdülillahi rabbil alemin. Estağfirullahe ve etubu ileyh.